Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en güzel kadın oyuncusu Aslı Enver'den yeni yepyeni bir fotoğraflar geldi. Güzel oyuncu Instagram hesabı üzerinden bu çevirmeli olan fotoğraflarını fanlarının beğenisine sundu. Ben de işte o fotoğraflardan ibaret bir video düzenledim. Güzel oyuncu bu paylaşımın altına hayvanat bahçesinde güzel bir gün diye notunu düştü. Arkadaşlar işte Aslı Enver'in o muhteşem şipşirin fotoğraflarını, çok şeker fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.